Layers paneli katmanların kontrol edildiği en temel panellerden birisidir. Bu panelin kısa yolu F7'dir. Ayrıca Windows Layers yolu izlenerek de bu panele ulaşılabilir. Panel tam olarak şöyle tam olarak sayfamızın ortasına alacaksak eğer şu şekilde görüntülenir. Bu panelin üzerinde yer alan özelliklere bir değinelim. Kind yazan bu kısım tam olarak şu bölme. Kind yazan bu kısımdan nitelik, efekt, isim ve benzeri parametreler kullanılarak katmanlar arasında arama yapılması sağlar. Set the blending mode for the layer yazan bu kısımdan katmanlar arası renk, ışık geçişlerinin sağlandığı özelliklerin tümü açılan bu bölmeden verilir. Bir katman üzerinde katmanların konum, şeffaflık veya tümünü kilitlemek üzere kullanılan bölme bu bölmedir. Ayrıca Filter for Pixel Layers yazan bir diğer kısım ise tam olarak şu kısımda yer alan kısım Filter for Pixel Layers. Piksel tabanlı katmanları kullanıcının bulmasını sağlar. Yani buna tıkladığınız andan itibaren piksel tabanlı katmanlar ortaya çıkacaktır. Filter for Adjustment Layers ile Adjustment özelliği uygulanan katmanlar kullanıcı tarafından hızlıca bulunur. Aynı şekilde bir sağında yer alan Type Layer ile metin içeren layer'lar bir anda kişinin önüne çıkar. Shape Layers ile shape, şekil çizim içerenler, hemen yanında yer alan Smart objeler ile de akıllı nesne içeren katmanların bulunması sağlanır. Ayrıca burada yani hemen bir sağında yer alan bu özelliğe tıklayarak bunlar özellikleri aktif hale getirilebilir veya deaktif hale getirilebilir. Bunun dışında ekstradan bir de baktığımız zaman opacity tam olarak şurada yer alıyor. Opacity bu kısım nesneye ait opak şeffaflık değerini ayarlar. Bu bölmedeki değer değiştirilerek nesneleriniz şeffaf hale getirilebilir. Bu değeri %100'de tutarak nesnenizin opak bir görünüme sahip olmasını sağlarsınız. Bu değeri %0'a indirdiğiniz takdirde nesnenizin saydam bir görünüme sahip olduğunu ve renk kaybettiğini görürsünüz. Hemen bir altında yer alan Fill ile katmanı şeffaf veya opak hale getirirsiniz. Bu özelliğin opacity'den farkı, opacity doğrudan katman içine yer alan nesnenin ham haline etki eder. Efekt uygulanmış bir nesnede işe yaramaz. Ancak efekt uygulanmamış nesnelerde işe yarar. Hemen burada ekstradan baktığımız zaman bir de görecek olduğumuz Bir başka özellik, eğer efekt uygulanmış ise Indicate Layer Effects denilen bir özellik var. Tam olarak şurada belirlenir bu. Şuna benzeyen bir nitelikte görünür. Burada arkadaşlar önemli olan katmanlara gölge, çerçeve, renk ve benzeri efektlerin uygulandığını kullanıcıya gösterir. Ayrıca burada ekstradan size gösterebileceğimiz bir başka özellik Visibility özelliği. Visibility özelliği tam olarak şurada yer alır. Visibility özelliği ile göz sembolü ile ne yaparız? Buradan tıkladığımız zaman ilgili layer kaybedilir ya da ilgili layer bize görüntülenmiş olur. Ayrıca burada bir diğer özellik ise Link Layers, yani şurada yer alan Link Layers özelliği. Link Layers özelliği ile iki veya daha çok katman birbirleriyle bağlanır ve bir grup halinde hareket eder. Bir diğer özellik stil vermek, yani burada stiller verilerek katmanlara çerçeve, renk, gölge ve benzeri etkiler verilir. Bunun hemen yanında tam olarak şurada yer alan bir diğer özellik ise katmanlara maske yapılmasını sağlar. Bir yanında yer alan Create New Fill or Adjustment Layer kısmında Image Adjustments yolu izlenerek açılan özellikler hızlıca seçili katmana uygulanır. Create New Group ile yeni bir grup oluşturulması sağlanır. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Create New Layer, ki bunun kısa yolu Shift Ctrl N'dir. Bastığınız anda yeni yeni katmanlar açacaktır. Boş katmanlar açacaktır. Delete Layer ile ilgili seçili katman silinir. Bu şekilde yol elde edilmiş olur. Yeni bir katman açma özelliği için göstermiş olduğumuz gibi buradan tıklayarak yeni bir katman açıyoruz. Bu işlemin kısa yolu aynı zamanda Ctrl Shift N yolu, kısa yolu. Uzun yoldan anlatacak olursak da Layer yolundan giderek burada yer alan New seçeneği New Layer kısmından alabiliriz. Bir katmanı birden fazla şekilde çoklu vaziyette seçmek istiyorsanız bir katmanı seçiniz. Seçtikten sonra Shift tuşuna basılı tutarak gidiniz, başka katmanları seçiniz. Bunu çoklu vaziyette de yapabilirsiniz, Shift'e basılı tutarak veya Kontrol tuşuna basılı tutarak istediğiniz katmanlar aralardan eksiltilebilir. Veya kontrolle tekil vaziyette de kontrol tuşuna basılı tutarak da katman seçimi yapabilirsiniz.
Katmanlara isim vermek istiyorsanız bir katmanın yanına gidiniz ve o katmana tam olarak bu isminin olduğu yere çift tıklayınız. Buraya çift tıkladıktan sonra buraya istediğiniz herhangi bir katmanı ismini verebilirsiniz. Enter'a bastığınız takdirde katmanlar isim olarak alacaktır. Bir katmanı bir başka katmana göre sıralama yapmak istiyorsanız katmanları sürükle bırak yöntemiyle bir noktadan diğer bir noktaya doğru sürükle bırak yöntemini kullanınız. Ayrıca katmanları kopyalamak için, katmanları kopyalayabilmek için 3 ayrı yöntem vardır. Move aracı, yani en temel seçim aracı seçiliyken bir katmanın üzerinde Alt tuşuna basılı tutarak sürükle bırak yöntemiyle bir katmanın kopyasını seçebilirsiniz. Bu birinci yöntem. Bir katmanın aynı şekilde layer panelinde kopyalamak istenen katmanın üzerine fare sağ tuşu ile tıklayarak ne yapılabilir? Duplicate layer yapılabilir. Şuradan. Bu yapıldığı takdirde OK dediğiniz zaman bir kopya daha almış olursunuz. Bu ikinci yöntemdir. Kopyalamak istenen katman seçili durumdayken mesela bu yıldız katmanını bu defa deneyelim. Kontrol jandarma J harfine basarak da ne yapmış oluyoruz? Hızlıca bir kopyalama işlemi gene gerçekleştirmiş oluyoruz. Bunlar genel anlamıyla katmanlarımızın üzerinde yapılabilecek en temel özelliklerdi. Bir de tabii ki katmanlarımızın aynı şekilde kilitlenmesi durumu var. Bir katmanın üzerinde şuradaki kilit işaretine tıklamanız durumunda, gösterelim tam olarak buradaki kilit işaretinin üzerine tıklamanız durumunda katman kilitlenir. Aynı şekilde bir katman bir veya birden çoğu Shift tuşuna basılı tutarak çoklu seçim haline getirilip altta yer alan klasör seçeneğine tıklanarak kümelendirilebilir. O zaman tıpkı diğer layer'larda olduğu gibi bunun üzerine çift tıkladığınız zaman buna isim verebilirsiniz. Ve bütün bu klasörün içinde yer alan özellikleri görebilirsiniz. Bunun güzelliği bütün layer'ları, katmanları bir bütün halde gruplandırmasıdır. Solda yer alan göze tıkladığınız zaman içinde yer alan bütün katmanların gözleri kapatılacaktır. Ve bu yöntemi kullanarak da katmanları ne yapıyorsunuz? Bir küme haline getirebiliyorsunuz. Katmanların dışında ekstradan bir veya birden çok katmanı birbirleriyle bağlayabilirsiniz. Bunun için sağ tuş Link Layers demeniz gerekir. Link Layers dediğiniz zaman bir katman artık diğer katmanlarla birlikte çalışma gösterecektir. Şöyle gösterelim bakın. Yek bir bütün halinde katmanlar gider. Siz bunları çoklu vaziyette seçip sağ tuş Unlink Layer diyene kadar bu şekilde hareketlerini devam ettireceklerdir.
Bunu çözdükten sonra katmanınız ayrı ayrı hareketini devam eder. Ayrıca birden çok katman çoklu halde seçilip sağ tuş Merge Layers denirse tek bir katman haline getirir. Bunun kümelendirmeden farkı, yani gruplandırmadan, link yapmadan farkı bir daha tekrardan dönüştürülmesi için katmanı kesip kat özelliği yapmak gerekir ki o da dediğim gibi, yani bu işlem kümelendirme işlemi ya da gruplandırma işlemi değildir. Bu işlem birden çok layer'ı tek bir layer haline bir araya getirme işlemidir.